Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuşların yemlenmesini yapıyoruz. Soğuk kış demeden. Tabii yani kuşlar aç kalırsa üşür biliyorsunuz. Bak temizliğini yaptık şu anda buraların. Şöyle biraz daha etkileyim de dalsın. Etrafları açık olsun. Kar yeme, kar yiyorlar şu anda. Kar yemelerin faydaları var. İçindeki mikropları kırıyor. Yani tavsiye ederim yani. Bilmeyen arkadaşlar için tavsiye ederim bunu. Yani mikroplarını kırıyor bak görüyorsunuz. Nasıl, nasıl yiyor karları. Gelip şöyle yakından çek istiyorsan. Bak kar yemelerini görsünler arkadaşlar. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Arkadaşlar bir maşallah demeyi unutmayalım. Yerleri güzel, yerleri sıcak. İki tane yumurtamız var içeride. Şöyle bahçemizi de çekelim. Giren ben oldum buraya. <laughs> Arkadaşlar köpeğimiz içeride. Yeri sıcak. İki tane kulübesi var. Ama açık kulübede yatmayı tercih ediyor. Kapalı kulübesinde yatmıyor. Arkadaşlar oradan kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Abi açsam kaç.
Recep konuşuyor biraz lan.